Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Erzurumspor Galatasaray maçı sonrasında canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Yine söz verdiğimiz saatte. Evet, maalesef Galatasaray şampiyonluk için mücadele ettiği çok önemli bir maçta ne yazık ki beraberlikle sahadan ayrıldı. Tabii birazdan bütün maçın değerlendirmesine geçeceğiz ama bugüne daha önceden başlamak lazım. Bu arada hepinizden özür diliyorum çünkü gerçekten bugün oldukça ağır hasta olmama rağmen size söz verdiğim için karşınızdayım yine. Böyle bir maçı tabii ki yine beklemiyorduk. Ama ben maçın öncesine dönmek istiyorum çünkü bir Başakşehir maçı izledik ki yine evlere şenlik, yine oynanan tiyatroyu hep birlikte gördük. Aynı maçta Arda'nın faul yaparak kazandığı penaltı, yani faul verilmesi gerekirken çalan bir penaltı zaten maçtan önce bütün moralimizi alt üst etti. Oynanan tiyatroyu bir kez daha gözler önüne serdi aslında. Ama buna sığınmadan biz kendi maçımıza bakıyoruz ki <laughs> bir Ndiaye'nin 40. dakikada bir pozisyonu var. Yani Egemen'in yaptığı faul. Yani o penaltı ise bu penaltının ağ babası ama maalesef işte Fırat Aydınus, Cüneyt Çakır ikilisi böyle haftalarda güzel sinsice programlanmış bir şekilde, çok bariz bir şekilde yine sahne aldılar. Tabii ben maçtan önce Twitter'a bakarsanız bazı eski videoları paylaştım size. TGRT Haber'de yorum yaptığım dönemde. Çok çok da eski değil aslında, işte sezonun ilk yarısında ta o zamanlardan bazı şeyler için uyarmıştım. Olaylı Fenerbahçe maçında herkes Fenerbahçe maçında yaşananları konuşurken aslında olayların neden çıktığına dikkat çekmiştim ama o zaman sevgili yönetimimiz de, sayın yöneticilerimiz de pek dikkate almamışlardı ki maçtan sonra hiç kimse konuşmadı. Ve Fırat Aydınus bir hafta dinlenip ondan sonra düdük çalmaya devam etti. Halis Özkahya da öyle. Ta ki hatırlayın Hüseyin Göçek'in yaptığı hatadan sonra Galatasaray Başkanı çıktı konuştu. Ondan sonra da zaten ilk yarının sonuna kadar dinlendirildi ama hakemler ondan sonra kaldıkları yerden devam ettiler. Benim kızdığım noktalar zamanında tepki gösterilmeyişi bir, işte hocanın aldığı ceza alma durumunda bırakılması iki ve bir türlü Galatasaray'ın gündemi buraya taşıyamaması. Galatasaray olarak ağırlığını, ya tamam sahada siz şimdi diyeceksiniz ki ne oynadı Galatasaray? Ya şimdi ona da geleceğim. Galatasaray şampiyonluğa oynayan bir takım böyle oynamaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bugün şöyle bir maç vardı sahada. Bir taraf küme düşmeme mücadelesi içinde olan futbolcular, bir tarafta şampiyonluk mücadelesi veren futbolcular. Şimdi elimizi vicdanımıza koyalım. Bütün bu hatalardan bahsettik.
Evet, verilmeyen penaltı var. Maçın skorunu da etkileyebilir. Ama Allah aşkına soruyorum size. Şampiyon olan Galatasaray böyle mi oynar? Şampiyonluğu isteyen Galatasaray bu şekilde mi oynar? Yani ilk yarıda yine gezinen bir oyuncu topluluğu. Ne yaptıkları belli değil. İkinci yarıda devre arasında Fatih Hoca'dan fırçayı yiyorlar. Bir 10-15 dakika işte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ya yaptığımız tek olumlu hareket işte attığımız gol maçta. Yani güzel bir atak, geliş öyle hazırlanış itibariyle şık bir atak. Sonucu zaten golle hemen ödüllendiriliyor. Ama onun dışında ya iki maçtır biz Mitroğlu'na bakıyoruz. Tamam, alıyor, veriyor. Ama arkadaşlar geçen maçta da ben söyledim. Bir maçta bir oyuncu gol attı diye ne kadar kahraman yapmak yanlışsa işte kaçırılan goller sonrası da bazı oyuncuları yerin dibine sokmak yanlış. Ya adam geçen 90 dakika artı 75 dakika iki tane hareket var. Evet, biri gol, biri asist. Tamam, geçen maç kazandırdı, hakkıdır, başlarsınız bu maçta. Ama yok yani yaptığı asist, o perdelemeyi güzel yaptı. Tamam, bir golcünün olması yapması gereken yerde. Ama yok, onun dışında yok, oyunun içinde yok. Yani bir tarafta bakıyorsunuz Raşat Muhammed'e bakıyorsunuz. Ya geçmiş maçlarda da diğer forvetlerin yaptığı şeylere şöyle bir bakın. Ya B, C, D sınıfı klasman takımlarında bile ya forvet biraz daha böyle, ya Galatasaray'ın forvetisiniz. Biraz daha yırtıcı olacaksınız, basacaksınız, savunmayı eksiltici koşular yapacaksınız, dikine gideceksiniz. Yok. Ama baktığınızda kağıt üzerinde veri süper. Bir gol, bir asist. Ya öyle böyle bakarsanız futbola tamam, müthiş. O zaman çok koşan da çok kazanmalı. Çok pas yapan da kazanmalı. İşte bu koşu mesafeleri, işte pas, oyun yüzdeleri falan çıktı ya. Öyle değil işte futbol. Öyle olmuyor. Sahaya yüreğinizi koymazsanız, bu maçın bilincinde oynamazsanız 8 puan oldu şimdi. Nasıl kapatacaksınız bunu? Ben 25 senedir bu işin içindeyim. Ben kalan 10 haftaya girildiğinde 8 puan geriden gelen bir takımın şampiyon olduğunu hatırlamıyorum. Kusura bakmayın. Tamam, ilk yarı itibariyle 9 puan geriden gelip şampiyon oldu Galatasaray. Bunu yaşadık geçmiş yıllarda ama ligin boyu kısaldı artık. 10 hafta kaldı. 24. haftayı geçtik. Artık hata telafisi olmayan haftalar bunlar. Ya bitti yani gibi bir şey. Artık bundan sonrası mucize ki bu federasyonla, şu anda olmayan federasyonla veya bu hakemlerle zaten ekstra bir mucize. Bir de böyle Galatasaray'ın haklarını masa başında savunamayan insanları gördükçe insan ister istemez. Yani çünkü çarşambanın gelişi pazartesiden belli, hafta sonundan belli hatta. Yani olaylar bu raddeye, ta hatırlayın ilk devre oynanan maçları şöyle bir gözden geçirin, geçmişe doğru şöyle bir bakın. Yapılan hakem hataları ince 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 birikti birikti birikti. Ne oldu, siz şimdi konuştuğunuz zaman bak o ağlıyor işte Galatasaraylılar, hakemler bilmem neler. Daha bugün işte yapıyorlar. Göz göre göre de yapmaya devam ediyorlar. Siz zamanında bu Fırat Aydınus için çıkıp konuşsaydınız Fenerbahçe maçından sonra olayları bu raddeye getiren hakemdir diye. Siz masaya yumruğunuzu vursaydınız olaylar bu duruma gelmeyecekti. Belki de. Ama bugün bakıyorsunuz en tecrübeli hakemlerle bu hafta ligin fişini çektiler, işi bitirdiler. Hiç kimse kusura bakmasın. Öyle güzel bir senaryo oynanıyor ki Ya Başakşehir şampiyonluğa oynayacak bir futbol oynasa, bakıyorsunuz maçlarda ben seyrederken uykum geliyor. Alıyorlar, veriyorlar, bilmem. Yani bir şey yok. Ama baktığınızda maçlar 2-0, 3-0, işte deplasmanda, içeride fark etmiyor. Yani anlatmak istediğim, ama Galatasaray'a geliyorum ben yine. Tamam onlar bir şey oynamıyor da Galatasaray ne oynuyor? Hocam bugün Linnes eğer kulübedeyse, oraya götürdüyseniz Linnes'le başlarsınız. Yani Semih biraz bana çok büyük bir risk ve büyük bir macera gibi geldi. Tamam gol oradan gelmedi ama sen kanattan hiç atak yapamadın ki. Mariano gidiyordu, Linnes gidiyordu. En azından adamlara verdin üstünlüğü. Sonra Selçuk. Ya bir tane spiker anlata anlata bitiremedi. Bir tane pas vermiş de golün asistinin asisti olmuş da. Yok, maçın ilk yarısı sıfır, hiç yok. Ve yılda 3 milyon eurolardan bahsediliyor. Hala sözleşmeler bilmem neler. Yapmayın Allah aşkına. Galatasaray tamam vefalı bir kulüptür. Ama yok yok yani şampiyonluğa oynayan bir takımın orta sahası bu kadar yumuşak olur mu? Ben anlam veremiyorum yani. Sonra çift forvete hoca geçmeye çalıştı. Baktı ki orta yapacak adam kalmadı. Tekrar Emre Akbaba'ya döndü. Bunlar hep oyun içinde değişik şeyler. Yani o işte Mitroğlu'nun verdiği asist öyle bir yanılttı ki herkesi. Yok, adam oyunda yok. Ama asist yapınca oyunda kalmaya devam etti. Galatasaray'a olan oldu zararı. Belki Diagne ile tamam Galatasaray çok kötü maçlar geçirdi. Ama bu deplasmanda biraz daha böyle dinamik, nasıl söyleyeyim, daha atletik, yıpratıcı bir santrafora ihtiyacınız var. Yoksa zaten ileride baskı kurmayınca adamlar zaten üzerinize geliyor. Zaten senin savunmada her maçta aslında gözükmüyor ama çok rakibe pozisyon veriyorsun. Çünkü riskli oynamayı seven stoperlerim var. Çok iyiler. Evet, günden güne uyumları artıyor. Ama Luyindama'da, Marcao'da ki bugün Marcao'yu gördük. Yaptığı bir hata. Nazar değdirdik en sonunda adama. Golle sonuçlandı. Yani birazcık böyle işini bilen bir santrafor Galatasaray'da pozisyona giriyor. Sonra Muslera'yı gömenler her maç gömüyor. Al bu maçı kurtardı, niye konuşmuyorsunuz? Tamam, aldığı yıllık ücret fazla. Ben de katılıyorum size. Performansı da bu sene düşük olabilir. Ama böyle maçlarda da hakkını verin ki biz de inanalım yaptığınız yorumların iyi olduğuna. Bunun dışında Emre Taşdemir elinden geleni yaptı. Ben şimdi bir şey diyemem. Dağlara taşlara yaptığı ortaları saymazsanız bugün Nagatomo'nun boşluğunda en azından o kanadı kullandı diyebiliriz. Ama Semih'e kızamıyorsun. Zaten sağ bek değil. Yani gidemiyor, korkuyor. Gitse geriye dönemeyecek. Gitse orta yapma özelliği zaten yok. Benim anlatmak istediğim genel anlamda, teknik anlamda belki böyle bakılabilir olaylara ama işte anlatıyorlar geçiş oyunları, pas bilmem neleri şöyle böyle. Ya futbol bu kadar zor ve karmaşık bir oyun değil kardeşim. Kalan senin haftan 11 mi bu haftayla birlikte? Sen şampiyonluğa mı oynuyorsun? Başakşehir diye bir takım mı var? Maçtan önce olan biteni görüyor musun? Senin yapman gereken ne? 6 puan farkı en azından Tekrar muhafaza etmek bu hafta için ki adamlarla oynayacaksın zaten, kazanıp 3'e indirme şansın var. Tökezleme şansları var. Demek ki ne yapman gerekiyor? Senin sahaya çıkıp yüreğini koyman lazım ki sen artı bir avantajla öne geçesin. Geçtiğimiz hafta Akhisar maçı bizi kanser ettiniz son dakikaya kadar. Galatasaray evinde 3-4 atması gereken maçta kıvrandı, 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 kıvrandı. Bu hafta sen şampiyonluğa oynayan takımsın. İlk 45 dakika sahada yoksun. İkinci yarı işte devre arasındaki silkinmelerle birazcık kendine gelir gibi oynuyorsun. Böyle şampiyon olunmaz. Galatasaray ruhu bu değil. Galatasaray sürekli Belhanda ile Feghouli oynasın da biz de bir maç kazanalım böyle. Onların keyfini mi bekleyecek Galatasaray? Senin Belhanda ile Feghouli'yi çıkartma lüksün yok. Öyle bir takım kurulmuş ki. Yok, kenara aldığın zaman öbür hafta adam zaten küsüyor. Diagne sakatlanmış. Yok 2 haftadır piyasada. Yani böyle böyle oyuncularla olunmaz şampiyon. Anlatmak istediğim bu. 10 milyon euro yatırıyorsun. Adam en önemli haftalarda piyasada yok. Ben sakat olduğuna da inanmıyorum. Kusura bakmayın. Varsa bir kafada mental bir sıkıntısı vardı. Gitti bu hafta. Görüyoruz bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yok. Yok yani. Ya orada uçarak bir pozisyon var. Hatırlayın, sağdan kesildi. Uçarak kafa vurması lazım. Ayağının dışıyla mışıyla bir şeyler yapıyorsun. Yani no, çakmasını mı aldık biz bir Diagne'nin, ben anlamadım. Bize gelen bir şeyler oluyor arkadaşım. Ben çözemedim bu işi. Galatasaray'a gelince mi havaya giriyorsunuz? Ne oluyor? Onun dışında kalan haftalarda ne olabilir? Önümüzdeki hafta bakıyorsunuz işte Bülent Korkmaz'ın Antalyaspor takımı gelecek. Yani gelen takımlar direnecek bundan sonra zaten. Galatasaray'da şu maç son saniyede gol de yiyebilir. Atabilirdik, yine kazanabilirdi de Galatasaray. Yani oyun anlamında üzerine koymazsanız o ikinci yarıdaki ritmi, o son 20 dakikada yumurta kapıya dayanınca ki oynadığınız oyunu maç geneline yaymazsanız zaten kazanma şansınız %20, %30'a iniyor. Bir tane vuracaksınız şans golü falan filan. Böyle olmaz. 90 dakika aynı bilinçle oynamak lazım. Ondan sonra da işte hakemler, işte federasyon, bunları konuşuyorsunuz ister istemez. Çünkü yapılan haksızlıklar o kadar çok birikiyor ki. Birileri konuşması gerekenler konuşmayınca, savunması gerekenler savunmayınca bu sefer evde oturduğunuz yerde siz kurup başlıyorsunuz savunmaya. İnsanlara da antipati uyandırıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Dün Galatasaray, ben şaka zannettim Sayın Başkan'ın açıklamasını önce bir gördüm internette. Yok ya falan dedim. Kulüpler Birliği bir gün önce dalga geçer gibi 3-4 aydır sesi çıkmayan Kulüpler Birliği dalga geçer gibi açıklama yapıyor. İşte biz iletişim hatası falan filan. Sayın Başkan'dan bekledim ki ben özür dilemeden bu açıklama yok hükmündedir bizim için. Bizim de Galatasaray hani değil mi, böyle bir masaya bir sert bir yumruğunu vurarsın, dersin ki dalga mı geçiyorsunuz siz 4 aydır neredeydiniz diye. Sayın Başkan havaalanında iniyor, bakıyorum. Olumlu karşılıyorum. İşte onurlu bir geri dönüş. Ya Sayın Başkan şaka mı yapıyorsunuz? Bizimle aklımızla alay mı ediyorsunuz?
Yani eğer anlaştıysanız bir şeyler için söyleyin Galatasaraylılara, bilelim. Hani eğer Fikret Orman'ın, Sayın Fikret Orman'ın Futbol Federasyonu Başkanlığı'na bir adaylığını koyma gibi bir durumu varsa, Galatasaray'da bunu destekleyecekse söyleyin bilelim. Ama Galatasaray kulübüyle, Galatasaray'ın aklıyla kimse dalga geçmeye kalkmasın. Galatasaray kendisine yapılanların farkında, Galatasaray camiası farkında. 17 tane kulübün o bildiriyi işte imzalarken veya yaparken hangi ruh halinde oldukları, neyi kastettikleri, ne yapmak istedikleri herkesin hafızalarında. Bu kadar çabuk böyle basit bir açıklamayla geçiştirilecek bir şey değil. Ben sizden daha bu duruşunuzu, en azından o zaman sergilediğiniz duruşu devam ettirmenizi beklerdim. Çok yanılttınız beni. Herhalde büyük Galatasaray çoğunluğunu da yanıltmış durumdasınız. Böyle yaparsanız masa başında kaybedersiniz. Bazı oyunlar çünkü dönüyor. Ondan sonra da yapacağınız tepkilerin, vereceğiniz tepkilerin hiçbir anlamı kalmaz. Arkadaşlar zor nefes alıyorum, zor yutkunuyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.